Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bakın nasıl indirdiğimi bir gün video atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi birinci olarak gidip kas yapacağım. Spor salonuna gideceğim. Bu araba çok güzel. Spor salonu burada. Bakın. Ya arabanın yazık araba. Bakın. Nereye orası? Bakın. Şu haritada. Ha bura. Bakın. Şu bizim evimiz var ya burada. Bura. Buradan şöyle çıkıyorsunuz, geliyorsun. Tam burada bakın. Burada. Hadi. Biraz spor yapalım. Kasım gelecek. Bakın. Şöyle buna ben buradan 32 kalacağım. Bakın. Böyle. Böyle kas yapıyorsunuz. Bakın 5 kere 6 kere. Bakın şu yukarıdaki yer var ya. Orada olana kadar yapmalısınız yoksa kasınız falan olmaz.
Use your jab to get the range.
Arkadaşlar ben biraz kas yapıp geleceğim. Şimdi geleyim. Arkadaşlar ben yaptım. Şu kasım falan gelmedi hala. Diyor ki bugünlük bu kadar. Şimdi ben bir iki gün bekleyip geleceğim. Yapacağım, geleceğim. Arkadaşlar ben şimdi geldim buraya. Şöyle çıktıktan sonra vücudum biraz gelişmiş bakın. Şöyle. Bakın. Aa, böyle bir şey de yapmak oluyor. Oha. Böyle demek oluyor.
It's good for the economy. It's very constant fear. I mean, the phone company, they have your name on the bill. They know your number. How do you feel about that? Do it. Hello, Julie from Liberty City. You're on the line.
Neyse. Bakın. Girelim içeri. Yine bize ihtiyaç. Şimdi burada da yemekte.
Don't leave yourself.
Bu videoda ben kas yapacağım. Başka bir şeyler yapmayacağım yani.
Don't make me.
Bundan sonraki videoda nasıl kurduğumu göstereceğim.
I ain't pulling any punches.
Şöyle bakın 11, 12 kaslanıyor. Bakın dolmaya başlıyor.
Use your right. I'm not gonna hurt you.
Doluyor. Ben şimdi
Build up a combo.
Arkadaşlar şöyle kas falan yaptım. Şöyle kendimi geliştirdim. Yani böyle
Trying to get laid out.
Artık çok mutluyum lan. Ya nerede lan bu? Ne yapayım ne? Ölünce aklı başına geliyor. Şöyle arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın nasıl yaptığımın, nasıl indirdiğimin videosu gelecek. Bu kadar. Görüşürüz. Bye bye.